Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Vav harfini devam ediyoruz. İlk başta çivi çakma işlemi yapmıştık. Şimdi ise sarım işlemini yapıyoruz. Bu şekilde komple astarını tamamlayacağız. Şimdi dönüşlerde iç kısımdaki çiviye sabit kalıp dış kısımdaki çivilerden devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sarıma geçiyorum. Sarımda dikkat etmeniz gereken iç kısımdaki çivilere sürekli teğet bir şekilde ilerlemeniz. Bunu dikkat ederseniz eğer hiçbir sorun yaşamayacaksınız.
Vav harfini yaparken sürekli iç kısma teğet bir şekilde örme tekniğiyle sarım yapılıyor. Yeni başlayan arkadaşlar için gayet basit bir tablo olabileceğini düşünüyorum. Vav harfinin çivi çakım videosunu sağ üst köşeye bırakıyorum. İzlemek isteyen arkadaşlar varsa izleyebilirler. Nasıl çakıldığını merak edenler varsa buradan izleyebilir arkadaşlar.
Sonlara doğru yaklaşıyoruz artık. Bu kısımlar daraldığı için burada birazcık daha hızlı ilerleyebiliriz. Yani bir çiviye daha az sarım yapabiliriz arkadaşlar. Tablomuzu şöyle bir gösterecek olursak gayet küçük, naif, bir arkadaşınıza çok rahat bir şekilde sevdiğinize, ailenize, dostunuza el emeği, göz nuru çok güzel bir hediye arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Hepiniz esenlikle kalın.